Merhaba arkadaşlar. İsmail Özen, 3B Eğitim Kurumları Türk Dili Edebiyatı Öğretmeniyim. Konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Milli Edebiyat'ın sanatçılarında kalmıştık. Birkaç isim kalmıştı. Evet, Refik Halit Karay'dan devam ediyoruz. Refik Halit Karay'ı Fecrati topluluğunda görmüştük ilk önce. Fecrati topluluğu dağıldıktan sonra 1911 yılında Hukuk Fakültesinde okurken, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinde okurken okuldan ayrılmış, Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yazarlığa başlamış. Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yazarlığa başlamış. Yazıları hiciv ve mizah yüklü, oldukça sivri dilli yazılar bunlar. Ve o dönemde 1911'de İttihat ve Terakki Partisi iktidarda biliyorsunuz. Refik Halit Karay da Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın savunan isimlerden biri. Ve çok sert yazılar yazmış İttihat ve Terakki aleyhinde. 1914 yılında sürgüne gönderilmiş. Bilecik'te, Bursa'da, Sinop'ta, birkaç farklı şehirde 1918 yılına kadar sürgün hayatı yaşamış. Bu Refik Halit Karay'ın ilk sürgünü. Biraz sonra göreceğiz. Niye söylüyoruz bu sürgünü? Neden bahsettik bundan? Bu sürgün dönemindeki intibalarından Memleket Hikayeleri diye Türk Edebiyatı'nın gerçekten benzersiz kitaplarından birisi bir eser yazmış. Yani o dönemdeki intibalarından, izlenimlerinden, gözlemlerinden hareket ederek Anadolu'yu son derece gerçekçi bir biçimde yansıtan, sade bir dille yazılmış Maupassant tarzı hikayeler bunlar. Maupassant tarzı hikayeler. Bu bize Refik Halit'in ilk sürgününün armağanı bir anlamda. Refik Halit Karay, bakın şuradan takip edelim. Milli mücadelenin karşısında olmuş. O dönemde bazı aydınlar, Cenap Şahabettin de var, Rıza Tevfik de var. Milli mücadelenin karşısında aleyhinde olan isimler bunlar. Yani vatan haini değiller belki, öyle değiller fakat masa başında çözülmesi gerektiğine inanmışlar. Meselelerin savaşla olmayacağına inanmışlar. Fakat Refik Halit Karay biraz ölçüyü kaçırmış, çok sert yazılar yazmış milli mücadele aleyhine. 1923 yılında tutuklanmak üzereyken Beyrut'a kaçmış, oradan da Suriye'ye geçmiş. Yıllarca Halep'te yaşamış. Yani 1923 ile 1938 arasında Halep'te sürgün hayatı yaşamış. Oldukça uzun bir süre, bakın 15 yıl.
Ve fakat bakıyoruz 1928'den sonra özellikle Yeni Türkiye Cumhuriyeti lehine, özellikle Atatürk lehine olumlu yazılar yazmaya başlamış. 1938'de Deli diye bir oyun yazmış en son. Deli diye bir oyun yazmış. Bir anlamda özür bu tiyatro eseri de. Bu eser vesilesiyle hakkında siyasi af çıkmış, yurda dönmüş. Önemli romanlarının büyük bir kısmını 1938'den sonra yazmış. Ancak burada bir şeyi hatırlatmak gerekiyor tekrar. Şimdi ilk sürgününde memleket hikayelerini yazmıştı. Benzersiz bir eserdir dedik. Gerek dili gerekse içeriği bağlamında. 1923-38 yılları arasında Halep'te kalmış dedik. Bu dönemde de gurbet hikayelerini yazmış. Gurbet hikayelerini yazmış. Onu da şuraya ilave edeyim. Gurbet hikayeleri. Bu da Refik Halit'in en önemli ikinci eseridir diyebiliriz. Bunlar da gene aynı şekilde Maupassant tarzı hikayeler. Refik Halit'in en önemli eserleri gurbet hikayeleri, memleket hikayeleri, sade dille yazılmış Maupassant tarzı hikayelermiş bunlar. Evet, yazarlığının ilk dönemlerinde söyledik. 1911'de Tercüman-ı Hakikat gazetesinde gazete yazarlığına başladı dedik. Fıkralar yazmış dedik. İlk dönemlerde yazdığı yazılar mizah ve hiciv yüklüdür. Mizah ve hiciv yüklüdür. Mizah ve hiciv yüklüdür. Ve bu yazıları biraz sonra gene maddelerin içinde göreceğiz. Kirpi takma adıyla yazmış. Kirpi müstehar ismiyle yazmış. Hatta Kirpi'nin dedikleri diye mizahi yazılarını topladığı bir eser var. Agop Paşa'nın Hatırası, Guguklu Saat diye bir takım eserler var. Mizahi yazılarını toplamış. Refik Halit için mizah önemli. Yani mizah önemli. Refik Halit dendiğinde akla gelmesi gereken iki kavram mizah ve hicivdir. Hatta kişiliğiyle de ilgili şunu söylerler. Muhalif olmadığı tek şey muhalefet etmektir diye söylerler. Bu özelliği de bir anlamda bu siyasi içerikli mizahi yazılarına yansımış. Evet, <coughs> roman ve hikayelerinde <coughs> affedersiniz, roman ve hikayelerinde çok güçlü bir gözlem yeteneği var. Yani realizmden etkilenen bir yazardır. Fakat Refik Halit Karay ile ilgili şöyle bir eleştiri yapılır. Olayların dış görünüşünü en ince ayrıntılarına kadar betimlerken karakterlerin psikolojisini ve olayların iç yüzünü tahlil etmede başarısızdır denir ki bu eleştiri Ömer Seyfettin için de yapılır. Zaman zaman edebiyat tarihimizde yapılmıştır. Ne dedik? Tekrar söyleyelim. Yani olayların dış görünüşünü En ince ayrıntısına kadar betimlerken iç gözlem eksiktir Refik Halit Karay'da. Kahramanların psikolojisini yansıtma başarısı iyi değildir arkadaşlar. Bunu söylüyoruz, devam ediyoruz. Bu sebeple eserlerinde canlı ve başarılı betimlemelere karşın daha zayıf ruhsal betimlemeler görülür demiş burada. İnsanların kurnaz, sinsi, menfaatçi yönlerini tespit ve tahlil etmede son derece başarılıdır. Bu tiplerin durumuyla alay etmesi sanatçının mizah yönünün gelişmesini sağlamıştır. Aynı zamanda mizah yönünün bir göstergesidir demek lazım. Eserlerinde kişileri kendi sosyal çevrelerinde kullandıkları dille konuşturmuştur ki bu realizmin, naturalizmin özelliklerindendi. Bazı eserlerinde Kirpi Müstahar ismini kullanmış diye biraz önce söyledik. Refik Halit'in pek çok eseri var gördüğümüz gibi. En önemli eserleri memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri. Bu arada şunu da eklemek lazım buraya. Refik Halit 20. yüzyılın İstanbul Türkçesini kusursuz kullanan bir yazardır. 20. yüzyıl, bunu mutlaka ilave edilmesi gerekiyor. İstanbul Türkçesini, 20. yüzyıl İstanbul Türkçesini kusursuz kullanmıştır. Yani Refik Halit'in en dikkat çekici yönü Türkçesi. Pırıl pırıl billur gibi bir Türkçe var. Mesela bunu söylerken neyi kastediyorum? Biz Halide Edip Adıvar'ı anlatırken şöyle bir şey söylemiştik. Halide Edip'in dili kusurludur demiştik. Anlatım bozuklukları vardır demiştik. Veyahut da işte Halit Ziya Uşaklıgil'den bahsettik. Halit Ziya Uşaklıgil'in dili kusurlu değildir. Yani ama çok ağırdır dili. Çok ağırdır yani. Hatta kendisi daha sonra romanlarını sadeleştirmiştir dedik. Bunlarla kıyaslandığında Refik Halit'in 20. yüzyıl İstanbul Türkçesini kusursuz kullandığını ve dilinin sade olduğunu, billur gibi bir Türkçe olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi pek çok roman yazmış. Bunların içinde daha çok okunanlar Nilgün, Bugünün Saraylısı, Dört Yapraklı Yonca gibi eserleri. Mizah ve hiciv yazıları önemli bir yer tutar. Kirpi'nin dedikleri, Sakın Aldanma, İnanma, Kanma, Guguklu Saat, Agop Paşa'nın hatıratı vardı. Hatta pek çok anı türünde eser yazmış. Tanıdıklarım, Ay Peşinde, Bir Avuç Saçma, İlk Adım, Makyajlı Kadın, Bir İçim Su, Tanrı'ya Şikayet gibi anı, fıkra, güncelerinden oluşan eserleri vardı. Evet, geçtik. Şimdi bir soru var burada. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Öğretici bir soru. O yüzden bakmakta fayda var. Aka Gündüz edebiyatın birçok dalında eser vermiş olup romantik akımı benimsemiştir. Evet, Aka Gündüz pek çok alanda eser vermiş. Tiyatro eserleri, şiirler, romanlar, hikayeler pek çok alanda eser vermiş bir sanatçı. Doğru ama romantik değildir. Realisttir. Halide Edip Adıvar romanlarında kusursuz bir dil kullanmıştır. Halide Edip'in dili kusurludur. Dilinde anlatım bozuklukları vardır diye biraz önce söylemiştik. Genç Kalemler dergisinin ilk adı Hüsnü Şiir'dir diyor. Bu doğru. Evet. Fuat Köprülü edebiyatımızda bilimsel tarihçiliğin ilk örneklerini vermiştir. Bunu da söylemiştik. Batılı anlamda ilk edebiyat tarihçisi olarak anılır kitaplarda demiştik. Ömer Seyfettin özellikle durum hikayeleri yazarak edebiyatımızdaki yerini almıştır diyor. Ömer Seyfettin Maupassant tarzı hikayeler yazmış. Refik Halit gibi, Sabahattin Ali gibi, Halide Edip Adıvar gibi, Reşat Nuri Güntekin gibi, Yakup Kadri gibi, Mehmet Rauf gibi, Halit Ziya Uşaklıgil gibi durum hikayeleri, Maupassant tarzı olay hikayeleri yazmış. Kesit durum hikayesi yazan Memduh Şevket'le başlar edebiyatımızda. Sait Faik Abasıyanık var. Son dönem yazarlarından da Tarık Buğra'yı söylemiştik. Durum, kesit, Çehov tarzı hikaye yazan diye. Geçiyoruz. Evet. Şimdi dönemin <coughs> affedersiniz, dönemin bağımsız sanatçıları var. Hatırlayın, Servet Fünun döneminde de bağımsız isimler vardı. Kimdi Servet Fünun döneminin bağımsız isimleri? Hüseyin Rahmi Gürpınar ve evet Ahmet Rasim de Servet Fünun döneminin bağımsız isimleri. Bağımsız isim ne demek? Aynı dönemlerde eser vermiş fakat farklı bir anlayış var ve topluluğun dışında kendine göre bir yol çizen isimler bunlar. Milli Edebiyat döneminin bağımsız isimleri Mehmet Akif Ersoy ve Yahya Kemal. Özellikle bu iki isim. Neden dönemin bağımsız sanatçısı sayıyoruz bunları? Şundan dolayı eserlerini aruzla yazmayı tercih etmişler. Mehmet Akif'in Safahat'ta yazdığı şiirler, İstiklal Marşı da dahil olmak üzere tamamı aruzla yazılmış şiirlerdir. Evet, Mehmet Akif'le ilgili ne söylemek lazım her şeyden önce veya daha önceden neler söylemiştik? Bir, nazmı nesre yaklaştırmıştır demiştik. Nazmı nesre yaklaştırmıştır demiştik.
Onun dışında aruzu Türkçeleştiren üç büyük şairden biridir demiştik. Nazmı Nesre yaklaştırma konusunda iki isim vardı. Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy. Aruzu Türkçeleştirmek dendiğinde üç isim var. Yahya Kemal, Tevfik Fikret, Mehmet Akif ki bunlar aruzu kullanan son büyük sanatçılardır da denilebilir bu isimler için. Onun dışında toplumcudur Mehmet Akif Ersoy. Yani Safahat'ta yazılan şiirlerin tamamı toplumcu bir anlayışla yazılmıştır. Neredeyse tamamı. Gölgelerdeki bir kısım şiirleri bunun dışında bırakırsak Safahat'taki şiirlerin %80'i 90'ı toplumcu bir anlayışla yazılmış şiirlerdir. Mehmet Akif 1873'te doğmuş. Babası Fatih müderrislerinden Temiz Tahir Efendi lakabıyla anılan bir ilim sahibi zat. İyi bir tahsil görmüş çocukluğunda, Arapça, Farsça öğrenmiş. Fakat babasının vefatından sonra Baytar Mektebi'nde okuyup baytar olmayı tercih etmiş. Kısa sürede meslek sahibi olunabilecek bir branş olduğu için o dönemde ailesinin geçimini üstlenmek zorunda kalmış. Baytardır Mehmet Akif Ersoy. Bunlar hayatı ile ilgili ayrıntılardı. Çok fazla hayatına girmeyeceğim. Şimdi şuradaki maddelere başlamadan önce şu biraz önce söylediğim üç özelliği bir şiir üzerinden size göstermek istiyorum. Mehmet Akif'in özelliklerini arkadaşlar. Şimdi Nazm-ı Nesre yaklaştırmıştır dedik. Bu şiirde bunu görebiliriz. Manzum hikaye yazmıştır çokça. Bunu bu şiirden görebiliriz. Manzum hikaye nedir? Bunu bu şiirden anlamak mümkün olur. Aruzu Türkçeleştirmiştir dedik. Onu görebiliriz. Konuşma dilini aruza ustalıkla uyarlamıştır demiştik. Onu göreceğiz bu şiir üzerinden. Meşhur Seyfi Baba şiiri. Hatta Mehmet Akif'in Safahat'ta ele aldığı, çokça ele aldığı hususlardan birini ele alan bir şiir bu. Fakirliği, yoksulluğu ele alan bir şiir. Geçen akşam eve geldim, dediler Seyfi Baba hastalanmış yatıyormuş. Nesi varmış acaba? Bilmeyiz, oğlu haber verdi geçerken bu sabah. Keşke ben evde olaydım, esef ettim vah vah. Bir fener yok mu? Verin. Nerede sopam? Kız çabuk ol. Gecikirsem kalırım, beklemeyin. Zira yol hem uzun hem de bataktır. Bakın diyaloglar var ve bir hikaye anlatılıyor. Bir hikaye anlatılıyor. Fakat bu bir şiir. Aruz ölçüsüyle yazılmış. Aruz ölçüsüyle yazılmış ve bakın şematik olmayan bir kafiye de var burada. Bazı yerleri mesnevi nazım şekline benziyor. Her beyit, her mısra bir önceki mısrayla kafiyeli.
Ona benziyor. Mesela baba acaba dediler yatıyormuş. Bakın buralarda yok. Yani şematik olmayan kafiye derken bunu kastediyoruz. Sonra sabah vah ol yol bataktır. Gene bozdu bakın şemayı. Kalınız yalınız. Elde belde hortlayarak batacak. Birine aferine her neyse. Yani kafiye var, aruz var fakat hikaye anlatıyor. Biz buna manzum hikaye diyoruz. Biz buna nazmı nesre yaklaştırmak diyoruz bakın. Nazmı nesre yaklaştırmak istiyoruz diyoruz. Bak mesela bir mısra sadece Seyfi Baba. Seyfi Baba diye bir mısra var. Mesela Yahya Kemal nazmı nesirden uzaklaştıran şairlerden biridir. Mısracıdır ki bu saf şiircilerde gördüğümüz bir özellik. Mısra estetiğine önem verirler veya divan edebiyatı mısracıdır. Parça güzelliği esasına dayanır. Bakın burada sadece Seyfi Baba diye bir mısra var arkadaşlar. Bu nazmı nesre yaklaştırmakmış aynı zamanda. Sonra aruzu Türkçeleştirmek diyoruz. Diyaloglar var bakın. Nesi varmış acaba? Bilmeyiz, oğlu haber verdi geçerken bu sabah. Bakın diyaloglar var. Bu diyalogları aruzla yazmış. Demek ki Mehmet Akif Ersoy aruzu Türkçeleştirmede son derece başarılı. Artı gördüğümüz gibi Safahat'taki şiirlerde, başka şiirlerde de var bu. Aruzla yazılmış diyaloglar var. Dolayısıyla aruzu Türkçeleştirmede son derece başarılıymış. Geçtik, devam ediyoruz. Şuradan takip edelim. Toplumcu bir sanat anlayışına sahip şairin şiirlerinde şekil güzelliğinden çok düşünce, fikir, öğreticilik ön plandadır. Didaktiktir Mehmet Akif'in şiirleri. Mesela o meşhur Asım'daki Çanakkale şehitlerine bu epik bir şiirdir veya İstiklal Marşı epik şiirdir. İçindeki İstiklal Marşı Safahat'a alınmamıştır zaten. O Milli Eğitim'e aittir. Benim değildir diyerek onu Safahat'a kendi kitabına almamıştır. Böyle epik şiir örnekleri de var Safahat'ta az da olsa. Ama genel itibariyle Safahat'a baktığımızda Safahat'ta düşünce, fikir ve öğreticilik ön plandadır. Didaktik bir eserdir. Toplumcu ve mesela şeyden bahsetmiştik, saf şiircilerden. Saf şiirciler salt güzele varmak için, şiir estetiğine varmak için şiir yazarlar. Yani işte estetik haz uyandırmak için şiir yazarlar, şiire yönelirler bir anlamda. Çağdaşı olan Servet Fünun ve Fecraticileri ülkenin içinde bulunduğu şiddetli buhranlara. Peki ülkenin içinde bulunduğu şiddetli buhranlar neler?
Sadece Türkiye değil, bütün İslam dünyası işgal altında, fakirlik ve cehalet içinde. Yani fecraticileri, servet fünuncuları buna kayıtsız kalmakla suçlamış, eleştirmiş ki fecraticilerin uzun ömürlü olamamasının nedenlerinden biri de ülkenin içinde bulunduğu şartlardı. Önceki derslerde söylemiştik. Ona göre edebiyat bir toplumun manevi ve ahlaki eğitiminde en çok etkisi olan kurum konumundadır. Duyarlılık alanı yalnızca Türk toplumuyla sınırlı değil, o bütün İslam dünyasının yoksulluğunu, cehaletini, tembelliğini, taklitçiliğini ve inanç sorunlarını dert etmiştir. Diyor ki Mehmet Akif İslamcılık ideolojisine, düşüncesine bağlıdır. İslamcılık düşüncesine bağlıdır. Dergiler çıkarmış. Sırat-ı Müstakim, Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat diye. Bu dergilerde de İslamcılık düşüncesini ele aldığı pek çok yazı var ki Safahat'taki şiirler de böyledir zaten genel itibariyle. İslamcılık düşüncesinin edebiyatımızdaki en önemli temsilcisidir. Genellikle mesnevi ve serbest müstezat nazım şekillerini kullanmıştı ki biraz önce gördüğümüz Seyfi Baba hem mesnevi özellikleri gösterir, bazı bölümleri kendi arasında kafiyelidir, hem de serbest müstezat özelliği gösterir. Nazmı nesre yaklaştırmıştır. Nazmı nesre yaklaştırmıştır. Bunu izah ettik. Yaşayan, sokakta konuşulan Türkçeyi en kolay ve kusursuz bir şekilde aruza uydurabilen sanatçı olmuştur. Bunu biraz önce Seyfi Baba şiirinde gördük. Hatta sokakta konuşulan Türkçeyi yansıtmıştır diyoruz. Zaman zaman kaba bulunmuştur, argo bulunmuştur. Fakat Mehmet Akif gerçekçilik adına sokaklarda konuşulan Türkçeyi Safahat'a yansıtmıştır. Safahat'taki şiirlere yansıtmıştır. Hatta başka kaynaklarda geçer. Derler ki kahvenin, sokağın ve medresenin dilini Safahat'ta harmanlamıştır, bir arada kullanmıştır diye geçer. Söylemek istediğini nazım biçiminde ifade etme kabiliyeti çok yüksektir. Evet, bu nazmı nesre yaklaştırma, aruzu Türkçeleştirmek dediğimiz şey. Şiirlerinde ele aldığı konular, bu konuları işleyiş biçimi ve dil anlatım özellikleriyle Türk şiirine gerçek realizmi getiren sanatçıdır. Birçok kaynakta böyle geçer. Bir şair olmasına rağmen realist bir sanatçı olduğu söylenmiştir Mehmet Akif'in. Şiirlerinde vatan sevgisi ki İstiklal Marşı'nda görüyoruz. Yoksullara acımak biraz önce Seyfi Baba'da vardı. İnanç, özellikle yanlış İslami anlayışları çok eleştirmiştir Mehmet Akif. Süleymaniye Kürsüsü'nde ve özellikle Süleymaniye Kürsüsü'nde ve Fatih Kürsüsü'nde adlı eserlerinde Yanlış İslami anlayışları sertçe eleştirmiştir. <coughs> Tembellik karşısında isyan etmiştir. En sevmediği şeylerden biridir. Memleket yanıyor, memleket ateş altında. İstanbul kahvelerinde insanlar akşamlara kadar tembel tembel oturuyor. Bu duruma çok sert tepki göstermiş ki Safahat'ta en çok işlenen konulardan biri de çok çalışmaktır. Çok çalışmaktır. Umut, iyimserlik. Umut derken aklıma hemen Safahat'ın bölümlerinden biri Asım geldi. Asım, Mehmet Akif'in idealize ettiği genç tipidir. Mehmet Akif Asım tiplemesiyle işte kendi dinine, kültürüne sımsıkı bağlı, Batı'nın teknolojisinden, biliminden yararlanmak isteyen, yüzü geleceğe dönük bir tiptir Asım. Tevfik'in de Haluk'un Defteri diye bir eseri vardı. Tevfik Fikret de orada biliyorsunuz idealize ettiği hümanist batıcı genç tipini anlatmıştı bir anlamda. Ona sanki bir cevap gibi ki Asım'ı genel itibariyle incelediğimizde Asım iyimser ve umutlu bir tiptir. İran edebiyatından Sadi ve Hafız'dan, Türk edebiyatından Muallim Naci ve Abdülhak Hamit Tarhan'dan, Fransız edebiyatından Lamartine'den, Alexander Dumas'dan, hatta Tolstoy'dan, Rus yazar Tolstoy'dan etkilendiği söylenir Mehmet Akif'in. Safahatında çok sık kullandığı manzum hikayeler ki biraz önce manzum hikayeyi bir örnekle gösterdik. Şu özellikleri gösterir. Genel itibariyle manzum hikayeler sosyal konuludur. Güçlü bir gözleme dayalı realist hikayelerdir. Mesela biraz önceki o Seyfi Baba hikayesinin devamını okusaydık, yağmurlu bir günde İstanbul sokaklarının perişan halini son derece gerçekçi bir biçimde yansıtmış. Yoksulluğu, fakirliği, savaşlardan yoksul düşmüş ülkeyi de yansıtmış aslında. O dönemin gerçekliğini yansıtmış. Halkın konuştuğu dille yazmıştır. Bunu gene biraz önce Seyfi Baba'da gördük. Siz de tekrar Seyfi Baba şiirini bulup okursanız bu özellikleri oradan kendiniz de görürsünüz. Hikayelerinde büyük bir betimleme ve öyküleme gücü ve teknik olgunluk vardır diyor. Öyledir. Çoğu karşılıklı konuşmalar şeklinde olduğundan sahnelenmeye de elverişlidir diyor Safahat'taki manzum hikayeler. Evet. Bu soruya geçmeden önce isterseniz Safahat'ın bölümlerinden bahsedelim. Safahat safhalar demek, aşamalar demek. Kitabın adı Safahat. Safahat 7 kitaptan oluşur. 7 kitabın bir araya getirilmesiyle oluşturulan bir anlamda tüm şiirleri tarzında bir kitaptır. Birinci bölüm Safahat'mış. İkinci bölüm Süleymaniye Kürsüsü'nde. Süleymaniye Kürsüsü'nde.
Evet. Üçüncü bölüm Hakk'ın Sesleri. Evet. Hakk'ın Sesleri. Evet. Dördüncü bölüm Fatih Kürsüsü'nde. Evet. Evet. Fatih Kürsüsü'nde. Evet, kalem. Evet. Fatih Kürsüsü'nde. Evet. Beşinci bölüm Hatıralar. Hatıralar. Altıncı bölüm Asım ki Çanakkale Şehitlerine adlı meşhur yapma destan Asım'ın içindeki şiirlerden biridir. Arkadaşlar 7 son eseridir Gölgeler. Sanatsal açıdan daha güçlü şiirler var burada. Bir anlamda böyle saf şiire yakın şiirlerini gölgelerde kaleme almış desek yeridir. Evet, enteresan bir sınav sorusu var, ona bakalım. Ondan sonra bırakalım dersi. Bir sonraki dersi devam edelim. Aşağıdaki şairlerden hangisi bu dörtlüklerde dile getirilen anlayışa uygun bir şiir yazmamıştır diyor. Yani bakalım isterseniz isimlere. Hiç yukarıya bakmadan isimlere bakalım. Cenab Şahabettin sanat sanat içindir anlayışına bağlı. Yahya Kemal sanat sanat içindir anlayışına bağlı. Saf şiirin, öz şiirin öncülerinden. Ahmet Haşim saf şiirin öncü isimlerinden, sanat sanat içindir anlayışına bağlı. Ahmet Hamdi Tanpınar, Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'den çok etkilenmiş. Saf şiirin Cumhuriyet dönemindeki temsilcilerindendir. Mehmet Akif Ersoy toplumcudur. Aslında yukarısını kapattığınızda da hani hangi şair farklıdır diye sorulsa yani öyle de bir çıkar yol bulunabilirdi. Fakat burada hani Cenab Şahabettin Aruz, Ahmet Haşim Aruz, Yahya Kemal bir şiiri dışında Aruz, Mehmet Akif Aruz, Ahmet Hamdi Tanpınar heceyi kullanmış. Birkaç şiirinde, son birkaç şiirinde serbest şiiri de kullanmış. Tanpınar Cumhuriyet döneminde göreceğiz. Musiki her şeyden önce musiki diyen kimdi? Ahmet Haşim'di. Yani musiki her şeyden önce musiki. Hatta Cenab Şahabettin de Elhan-ı Şita adlı şiirinde farklı aruz kalıpları kullanmıştı musiki sağlamak için. Ama özellikle Ahmet Haşim'in musiki ile ilgili bir sözü vardı. Şiir sanatı söz sanatından ziyade musikiye yakın bir sanattır ki bu sembolizm anlayışıdır bir anlamda. Onun için tekli mısradan şaşma. Yani bu şairlerden bakın, özellikle Yahya Kemal mısracıdır.
Mısracıdır. Mısra estetiğine önem verir. Divan edebiyatındaki gibi parça güzelliği vardır. Yani her mısrada tam bir cümle vardır. En az estetik bir bütündür her mısra kendi içinde. Kıvrak olur erir havada sanki, ağır aksak söyleyişe yanaşma derken Cenab Şahabettin'i hatırlayabiliriz. Cenab Şahabettin'in Elhan-ı Şita şiiri, şiirin içeriğine göre sürekli biçimini de değiştiren bir şiirdir. Yani ağır aksak değildir. Son derece ritmik bir şiirdir. Güzel sözler tül ardında görünsün. Anlam kapalılığından bahsediyor. Sembolizmde anlam kapalıdır. Ahmet Haşim'de bu var. Değil mi? Sonra Cenab Şahabettin de bakın alışılmamış bağdaştırmalar, tuhaf tamlamalar kullanmıştı şiirlerinde. Saat-ı Semenfam gibi mesela hatırladık bir tanesini hemen. Gün ışığı titremeli şiirde ak yıldızlar maviliğe bürünsün, ılgıt ılgıt sonbahar göklerinde derken şiirde güzelliği yansıtmak anlayışı var burada ki diğer şairler saf şiircidir ki Cenab Şahabettin de öyle kabul edebilir. Sanat sanat içindir anlayışına bağlı. O yüzden Mehmet Akif şiirlerinde biliyorsunuz toplumcudur. Şiirleri didaktiktir. Öğüt, nasihat içerir, yol gösterir, düşünce, fikir içerir. Didaktiktir yani. O yüzden doğru cevap D şıkkı. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. Esen kalın.